Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin'in incelemesini ve analizini yapacağız. Bir de hemen videoya geçmeden söyleyeyim. Telegram grubumuz açıldı. Şu an Telegram grubunda bir kişi olarak yani ben size bekliyorum. Lütfen katılın. Açıklamalarda ve yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Lütfen katılın arkadaşlar. Şimdi Shiba Coin'in neden düştüğüne gelecek olursak şu an Shiba Coin bir düşüş senaryosunda 8800'lerden 5700'e iğne atmıştı. Şu an 7000'li seviyelere kadar çıktı. Şimdi ben bununla arkadaşlar sebebini Dogecoin ile alakalı olduğunu düşünüyorum. Bakın Dogecoin'e bakacak olursak 31 sente kadar çıkmış. %31'lik bir yükseliş yapmış. Dogecoin arkadaşlar dün 23 sentte bulunuyordu ve 31 sente yükselmesinden sonra Shiba Coin'den çıkan paralar Dogecoin'e aktı. O yüzden dolayı bir düşüş oldu. Yani siz sordunuz arkadaşlar, yani Shiba Coin niye düşüyor? Kötü bir haber mi geldi falan diyordunuz. Bu yüzden dolayı yani Shiba'dan çıkan para şu an Doge'ye aktı ve diğer altcoin'lere aktı. O yüzden dolayı bir de arkadaşlar Shiba Coin piyasanın kralı olduğunu gösterdi bize. Niye biliyor musunuz? Çünkü Shiba Coin yükselirken tüm altlar kırmızı yakıyordu. Tüm altlardan ve Bitcoin'den para akıyordu Shiba Coin'e. Şimdi Shiba Coin düşüyor, tüm altlar yükseliyor. Bunda da hedefi Shiba Coin'den para çıkması. Orada da konuşamadım, kusura bakmayın. Şimdi Shiba Coin'in Coin Market Cap'ine bakacak olursak şimdi 10. sırada için Dogecoin yeniden önümüze geçti diye biliyorum. Biraz daha aşağı inelim. Belki birazdan geçeriz. Bakın Dogecoin 9. Shiba Coin 10. sırada ve ne kadar farkımız kalmış arkadaşlar? 40 milyar piyasa değeri var. Dogecoin'in piyasa değeri 41 milyar, yani 1 milyar fark var. Dün geçmiştik arkadaşlar bildiğiniz üzere. Dün bu geçişten sonra Dogecoin bir atak yaparak böyle bir %30'luk yükseliş yaptıktan sonra Dogecoin önümüze geçti. Yoksa Shiba Coin önüne geçmişti. Hatta Ripple'ın bile önüne geçmişti dün. Tabi o seviyeler 8800 seviyeleriydi. Bir de şu haberi göstermek istiyorum arkadaşlar. SHIB artık Robinhood'dan daha büyük bir piyasa değerine sahip. Yani Robinhood gibi bir siteden Shiba Coin'in daha yüksek bir durumda olması, yani Shiba Coin'e daha fazla para akması çok iyi arkadaşlar. Çünkü Robinhood böbürlenmişti, biz Shiba Coin'i listelemiyoruz falan diye artistlikler yapmıştı. Bizim Robinhood'a hiç ihtiyacımız yok. Shiba hiçbir şey olmadan da yükseldi zaten. Elon Musk bile desteklemediğini söyledi. Shiba Coin onu bile sallamadı ve 3x yaptı Elon Musk'ın tweetinden sonra. O yüzden dolayı arkadaşlar yani Shiba Coin tek başına ilerledi. Projeleri sayesinde de ilerlemeye devam edecektir. Yani tabii ki de uzun vadede daha garanti olabilir. Şimdi Shiba Coin bir de arkadaşlar son 24 saatte tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 8600'e çıktıktan sonra 5700'e sert düştü.
Şimdi bu sert düşüşten sonra 1.46 milyon dolarlık likidite pozisyonu likidite oldu yani. Pozisyonlar likidite olunca borsalar para kazandı arkadaşlar. Yani bu önceden Dogecoin'de de olmuştu. Bakın Dogecoin'de yaşandığında Doge'de 2.41 milyon dolar likidite olmuştu. Yani arkadaşlar şu iğnede, bakın şu kırmızı mumdaki iğnede öyle böyle likidite etmediler arkadaşlar. Yani %33'lük bir likidite edilmiş. Yani en tepeden adam 3x açsa hemen anında likidite olacak durumdaymış arkadaşlar. Yani 2x açan patlamadı ama arkadaşlar yükselişte genelde zaten bu coinlerde, yani altcoin'lerde 2x açılmasını tavsiye ediyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Yani 2x en iyisidir diye düşünüyorum. Bir de diğer şeyimize gelecek olursak Shiba Coin ve Dogecoin arasında çekişme sürüyor. Şimdi Dogecoin şuna da inat yükselmiş olabilir. Shiba Coin kendisini geçti ve Doge Killer lakabını gerçekleştirdi. Doge bunu yediremeyip Doge balinalara almaya başladı. Şimdi en büyük 9. kripto oldu. Shiba Coin de ona geriledi. Ve şurada arkadaşlar bu yılın başında Shiba listelemeye başlayan Amerika'nın en büyük kripto borsası Coinbase Shiba Coin'in artan popülaritesiyle yükselen trafikten dolayı dün çöktü. Bir de arkadaşlar Shiba Coin'e öyle bir hacim yağdı ki en büyük borsalardan olan Coinbase'i çökertti yani öyle böyle bir hacim girmedi dün 8800'e yükselirken. Ayrıca Coinbase'deki SHIB ticaret hacmi en büyük altcoin Ethereum'un ticaret hacmi 5 milyar dolar gibi büyük bir farka geçti. Zaten arkadaşlar dün falan bakacak olursak Ethereum'la Bitcoin'in hacmini toplasan Shiba Coin bile etmiyordu. Shiba Coin'in hacmi o kadar arttı. O yüzden diyorum. Ya Shiba Coin bildiğiniz üzere piyasaya hükmetti diyebiliriz. Zaten bu açıkça belli. En çok beni sevindiren olay da arkadaşlar Shiba Coin'le meme coin diye dalga geçenlerin ve Shiba Coin böyle bir grafikte cevap vermesi beni çok sevindirdi. Yani böyle bir yükseliş yapan şu zamanlarda birkaç coin dışında hiçbiri yapmıyor şu anda. Yani ilk 100 kripto paraya bakacak olursak en çok yükseliş yapan şu anda Shiba Coin oldu arkadaşlar. Yani Ekim ayını düşünürsek 10-15x yaptı. İlk 100 kripto parada ben 15x falan yapan coin bilmiyorum şu anda. Varsa da yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Shiba Coin'de düşüş bitmesi için arkadaşlar şöyle bir grafiğimizi göstermek istiyorum. Bu çok önemli arkadaşlar. Mutlaka iyi dinleyin. Bakın Shiba Coin 8800'lerden bakın nereye kadar iğne atmış, 5600. Tam neresi oluyor? MA 20'ye iğne atmış. Bakın Elon Musk'ın tweetinde Elon Musk işte Shiba'm yok deyince attığı tweette yine MA 20'ye kadar atmış iğnesini. Yani MA 20'de bir alıcı topluluklar var. Bakın şurada gördüğünüz iğne, bir de şurada gördüğünüz iğne.
Bir de ayrıyetten burada varmış arkadaşlar. Burada MA20 kırılmadığı sürece rally devam ediyor. Yani şu anda MA20'miz 6096 bölgesinde. 6096'nın altına 4 saatlik mum kapanmadığı sürece ben rally'nin devam edeceğini düşünüyorum. Tabii benim fikrim çıkacak diye de bir şey yok. Ben piyasada kendimi geliştirme evresindeyim şu anda. O yüzden yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Yatırım tavsiyesi değildir. Bir de MA50'miz var arkadaşlar. Bu rally boyunca MA50'ye hiç düşmedik. Bu haberiniz olsun. Yani MA50'ye şöyle düştük. Şu rally'de düşmedik ama şuradaki stabil gidişte düştük. Ama şu rally'de hiç düşmedik arkadaşlar. Yani 2800'den beri hiç MA50'ye düşmedik. MA20'den hep alıcılar çıktı. O yüzdendir ki diyorum ki 6000 seviyesi umarım aşağıya doğru kırılmaz ve yön yukarı olur diye düşünüyorum. Yani MA20 kırılmadığı sürece yön yukarıdır. MA20 kırıldığında da yeni video paylaşırız. Merak etmeyin çünkü MA20 bizim için çok önemli. Bir de RSI'ye bakalım. Bir de arkadaşlar şuradan hacmimize bakalım. Şimdi RSI'de bakın bu 90 seviyelerinden red yedik sert bir şekilde 8800'de. Ardından arkadaşlar burada bu seviyelerde bir yatay seyir başladı. Şimdi burada RSI uyuşmazlığından dolayı mesela 90'a çıkınca direkt anından düşmeye başladı. Bu beklenilendi zaten. RSI uyuşmazlıklar devam ediyordu. Ben zaten de söylüyordum RSI uyuşmazlıklarını. Bir de hacmimize bakacak olursak böyle büyük bir satış geldi. Yani burada büyük bir satış emirleri geldiğinden dolayı patladı arkadaşlar. Yani tabi long pozisyonlar bayağı patladı. Longları likidite ettiler. Yani neredeyse 2x dışında hiçbir long pozisyonu temizlediler. Yani tüm long pozisyonlar. Adamlar kazanmasını istemiyorlar arkadaşlar özet olarak. Bir de bugün arkadaşlar dominans düştü. 0.26 kadar düşmüş. Yani 45'lerden 44'e 78'e düştü. Bitcoin'deki yükselişinden sonra altcoin'lerde rally geliyor. Şimdi Bitcoin buralarda sabit gidiyor. Altlara izin veriyor. Bitcoin yeni rally başlattığında altlar yeniden kırmızı yakacak. Ama Shiba Coin için aynı şeyi söyleyemem. Çünkü Bitcoin kırmızı yaktığında da Shiba Coin yükselmeye devam etti. Çünkü Shiba Coin apayrı hacimler girdiği için Shiba Coin'i bu evreden yalnız bırakıyorum. Yani diğer coin'leri düşünebiliriz. Mesela Chiliz gibi, Holocoin gibi, BNB gibi o coin'ler için ben şu anda konuşuyorum. Ve şöyle kapatacak olursak şu indikatörlerimizi kapatalım. Bir de mesela teknikler kısmında A sinyale devam ediyor. Mesela güçlü aldı, ala döndü. Bir de satlar devam ediyor. Mesela RSI 90'daydı, hala RSI sat veriyor. MTA kanal endeksi sat veriyor. Momentum sat veriyor. MACD de sata dönerse korkabiliriz. Yani tek bir indikatörlerden incelemek olmaz. Yani şu an 4 tane indikatör sat vermiş ama arkadaşlar yani düzeltmesini yedi. Shiba Coin bildiğiniz üzere hep 1-2 mumluk düzeltme yiyor. Bir mumluk düzeltmesini yemiş. Bakalım ne yapacak şimdi? Biz de hep birlikte göreceğiz. Mesela şuradaki grafiklerimize bakacak olursak Shiba Coin Dün bakacak olursak Coin Market Cap'ine en çok yükselen coinlerden de bakın 7 günlük yükselişe bakacak olursanız %161, %161 yükselen coin var mı diye arıyorum şu anda. Yani yoktur arkadaşlar. Varsa da zaten çok yeni bir coin'dir. Yani hacmi falan çok düşüktür. İlk 100 kripto paraya bakacak olursak %160'lık bir yükseliş yapan ben coin sanmıyorum şu anda. Arkadaşlar bir de şunu söyler misiniz? Yani başka hangi coin'le inceleyelim onu da söylerseniz sevinirim. Çünkü hep Shiba Coin inceliyoruz. Shiba Coin ön planda, yani çoğunuz Shiba Coin tutuyor. O yüzden Shiba Coin atmaya başladım. O yüzden dolayı yani başka coinlerde tutuyorsanız onlar yazın, en çok beğeni alanları falan incelemeye çalışırım. Çünkü Shiba Coin'de mesela günlük grafiğimizde bir de onu söylemeden geçmeyin ve sonra videoyu bitiririz. Bakın günlük bazda 6400'ün altına bir mum kapamadı. Günlükte her şey normal gözüküyor şu anda. Bir düzeltme mumu gözüküyor şu anda. Ya o da düzeltme mumu olur artık arkadaşlar. Yani saatlik grafikte falan hep likidite ettiler ama günlük grafiğimizde hiçbir sorun gözükmüyor. 6400-6000 bölgelerine dikkat edin. Yani o gösterdiğim bölge altına kırılmaması gerekiyor. Umarım ki kırılmaz. Yani öylelikle olursa hepimiz için iyi olur. Yani Shiba Coin tutanlar için özellikle iyi olacağını düşünüyorum. Zaten dominansımız da iyi ilerledi. 1.40'a falan çıkmıştı arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim dominansımızı da kısaca. Bakın şuralara kadar çıkmıştı 1.45'e falan. Yine 1.12'ye kadar düştü. Yani eski tarihle gözükecek olursak 0.13'ten buraya kadar çıkması bile bir mucize diye düşünüyorum. Benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de arkadaşlar şu an Telegram'a da katılın mutlaka. Telegram'a katılmadıysanız videomuzun sonuna geldik. Lütfen Telegram'a gelin. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.